Herkese merhaba. Beşinci parçamız olan Spindle Screw'a hadi başlayalım. Ee, bu parçayı modellemek bir tık zor olacak çünkü bir dişli çizmemiz gerekiyor. Hemen bir sketch bölümünden üst düzlemimize bir circle oluşturalım. Çapını girelim. otuz iki milimetreymiş. otuz iki milimetre çapı girdik. Extrude oluşturacağız. Hemen extrude'umuzu oluşturuyoruz. Extrude yaklaşık kaç milimetre olacak? otuz dört milimetre. Evet. otuz dört milimetre extrude'um, extrude'umuzu oluşturduk. Trimetric View'dan alalım karşımıza. Ee, yukarıda iki çarpı kırk beş chamfer varmış. Yukarıya seçelim. Buraya da seçelim. iki çarpı kırk beş. Evet. Şimdi bizim, e, şu alt bölümdeki düzlemimize, yani üst düzlemimize diyorum. Evet, yirmi iki nokta sıfır beş yazarsak bence metrik yirmi dört olur. Extrude diyoruz. Extrude'umuzda iki yüz on dört eksi altmış dört yapacağız. Yani yüz elli yapacağız. iki yüz on dört. Yine buradan yapalım. altmış dört. yüz elli milimetre. Bakalım. Evet. Burada bu şekilde yapmış olduk. Metrik yirmi dörttü. Thread diyorum. Evet diyorum. Kozmetik diyorum. Burayı seçiyorum. Evet. yüz elli milimetre. Boydan boya. Aynen. Metrik yirmi dört otomatik kendisi seçti. Evet, metrik yirmi dört otomatik kendisi seçti. üç adımlı, üç adım yapalım. Evet, kozmetik yaptı. E, kozmetiğin dışına çıkartmak için de bunu biz, e, şey yapabiliriz. Physical deyip physical yapalım. Daha güzel görünür. Evet. Physical'ımızı oluşturuyor. Tabii bunun tamamen buluttan çalıştığını unutmayalım. Ee, burada bazen processing bölümü uzun da sürebiliyor. Ee, bunun sebebi tamamen internet bağlantınızın, bağlantınızın hızıyla alakalı. Ee, benim şu an bulunduğum yerdeki internet o kadar iyi olmadığı için bazen donmalar, kasmalar olabilir. Yani bu kadar kötü olmasına rağmen, yani yaklaşık on dört megabit bir internetim olmasına rağmen burada ka-, kolaylıkla akış bozulmadan hem videoyu çekebiliyorum hem modellemeyi yapabiliyorum. Sizler de, e, bulunduğunuz ortamdaki internet hızınıza göre değişiklik olabilir. E, bunun bilgisini zaten iletişime geçtiğinizde veriyorlar. E, Sketch bölümüne basalım. Burada otuz milimetre uzunluğunda, çapı ise on dört milimetre olan bir daire çizecekmişiz. Hmm, on dört milimetre içiymiş. Bu tam olarak nereye girecek? Bakalım hemen. E, bu en üstteki çap. Evet, yani bunun aslında o kadar şey olmasına gerek yokmuş. Hmm. E, bu arada ikinci parçada bir noktayı unutmuştum. E, onu yüksek ihtimal yorumlarda da yazmış olursunuz siz. E, onu ekledim. Onu söyleyeyim. E, burada tam olarak oraya girecek ama bunu biz on dört yapalım. Yani onun çok bir anlam ifade etmeyecek o. Ama on dört yapalım. Evet. on dört artı bir nokta beş diyoruz. Bunu niye dedim derseniz, yani on dört yapalım derken ki kastım aslında şu, e, yani iki on dört ya, dışı da bir buçuk radius vermiş. Direkt onu topladığınızda zaten sonuca ulaşmış oluyorsunuz. Yani oradan bir buçuk, oradan bir buçuk, on yedi yapıyor bu arada. Evet, on yedi oluyor. Oraları bir buçuk, bir buçuk radius'te şey yapmış oluyoruz. Zaten onu da yaparken göreceksiniz. E, hemen extrude otuz milimetre.
Şimdi bu bölümü ben hızlı bir chamfer oluşturuyorum. Sadece şu bölümü. E, bu chamfer çok küçük aslında. E, yaklaşık sıfır nokta beş olduğunu düşünüyorum. Evet, bu benziyor. Şimdi düzlemlerden şunu seçelim. Sketch'imizi oluşturduk. Şu şekilde aşağı kaydırıp yaklaştırıyoruz. Ben şimdi burada bir circle çizeceğim. Tam bunun kestiği noktada. Bunun da çapını üç milimetre yapacağım. Yerden yüksekliği on milimetreymiş merkezinin. Ee, şu bölümde şuradan şuraya yaklaşık on yedi bölü ikiden on yedi bölü iki yapalım. Line'ımızı da oluşturduktan sonra şuradan çıkalım. Bunu eksen çizgisi yapacağım. Evet. E, bu arada mesela line silmek istiyorsanız veya yanlışlıkla bir yere tıkladınız, başka bir line oluşturdunuz. Onu da göstereyim kısaca. Buradaki alt bölümden delete'e basabiliyorsunuz. Hızlıca. Direkt alt pencereden açılıyor. Features, Remove Cut. Axis'i de şurayı seçelim. Onaylayalım. Evet, e, bu parçamız da bitti diyecektim ki e, buraya bir adet de delik delmemiz gerekiyor. Yaklaşık on sekiz milimetre aşağıda olacak bu delik. Yani şuradan şöyle yapalım. Çapı on üç. Yukarıdan aşağı on sekiz milimetre. Vertical'da yaptık. E, bunu da deldikten sonra parçamız bitmiş oluyor. E, through all yapalım. İki tarafa. Evet. Evet. E, beşinci parçamız
Parçamız Spindle Screw bitmiş oluyor. Ee, burada bitirme açısını fazla da verebilirdiniz o dişlide. Tabii ki de kozmetik yapmayı daha çok tavsiye ederim. Hem performans açısından. Biz sadece şu an görsel güzel görünsün diye yaptık bunu. Onu da belirtmek isterim. Dinlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere.